Golvar sunar.
Herkese merhaba sevgili Galatasaraylılar ve sevgili Haber bin dokuz yüz beşin çok değerli izleyicileri. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Evet, Galatasaray'ın transfer gündemini ve son gelişmeleri konuşmak istiyorum. Yaklaşık üç gün, iki gün sonra daha doğrusu Süper Kupa finali var. Galatasaray Beşiktaş maçı var. Buna dair de son birkaç yorum yapmak istiyorum. Son kırk sekiz saat kala ve transferdeki son gelişmeleri konuşmak istiyorum. E, son dünden bu yana inanılmaz derecede yeni yeni haberler çıkmaya başladı. Ben de birkaç haftalığına İstanbul dışına kaçmak istedim. Bugün itibariyle artık İstanbul'dan kaçtık ama tabii ki telefon görüşmeleriyle son bilgileri toplamaya devam ediyorum ve sizlere aktarmaya devam edeceğim. Bu süreçte beni takip eden tüm dostlara teşekkür ederim. Takip etmeye devam ederseniz, abone olmaya devam ederseniz çok sevinirim. Ve beğenmeyi, yorum yapmayı da unutmayınız. Forma çekilişimiz var biliyorsunuz. E, profile gidip e, attığım son videoya bakın lütfen. Orada da e, forma çekilişimiz var. Pazar günü kazananları açıklayacağız. Lütfen katılmayı unutmayınız. Evet, öncelikle Süper Kupa maçıyla başlamak istiyorum. Galatasaray Süper Kupa maçında Beşiktaş ile karşı karşıya gelecek ama hakkında çok fazla soru var. Neden biliyor musunuz? Galatasaray e, yirmi dört Haziran'dan bu yana kadar, yani yaklaşık kırk kırk beş, kırk günlük, kırk beş günlük bir sürede e, Beşiktaş maçına geçen sezon süper, geçen sezon ligde oynadığı kadroyla çıkacakmış gibi duruyor. Sanki yeni transfer Elias e, Jelert ilk on birde oynamayacak gibi duruyor. Kaan oynayacakmış gibi duruyor. E, orta sahada zaten ya Demirbay oynayacak ya da Berkan Kutlu oynayacak. E, o zaman baktığımız zaman Galatasaray eski, yani bir önceki sezon kadrosuyla sahada olacak. Beşiktaş üç dört transfer veya dört, dört transfer yaptılar diye biliyorum. Yeni takviyelerle sahada olacak. E, Galatasaray hani e, keşke bu Süper Kupa'ya kadar e, sağ bekini daha erken getirseydi, takıma adapte etseydi ve orta sahasını bitirseydi. Şimdi orta saha transferine geçelim. Orta saha transferi öncelikle Rabiot ile başlamak istiyorum. Dün itibariyle, dün akşam itibariyle Rabiot'un Galatasaray adına bu transferin bittiğini, mutlu sona ulaşana dair bir haber çıktı piyasaya ve tüm e, Türkiye bu haberi konuştu. Biz e, herhangi bir paylaşım yapmadık ve herhangi bir yayın yapmadık bu konuda. Niye? Hani gaza gelip yayın yapmak doğru olmaz çünkü doğru bilgiye ulaşmak önemli. Galatasaray Rabiot'a zaten teklifini yapmıştı ama Rabiot'un önceliği şu anda Avrupa. Ben hala şu kanaatteyim ve bu sene e, genelde düşündüklerim, yani daha doğrusu tahminde bulunduğum, şimdi bilgiye, evet bilgi bir yere kadar devam edebiliyor ama bazen de hani mantıklı düşünmek gerekiyor. Şimdi ben bu sene bu konuda sizlere bu sezon ciddi anlamda önemli bilgiler verdim. Şimdi ben Rabiot konusunda e, evet Galatasaray istiyor ama ben şahsi fikrim bu futbolcunun Manchester United'a gideceği yönünde, McTominay'nin de Fulham'a gideceği yönünde bir hem bilgim var hem de e, yorumum, düşüncem bu yönde, e, beklentim de bu yönde açıkçası. Şimdi Manchester Rabiot'la ciddi anlamda ilgileniyor ama orada McTominay'den çıkmak istiyor. McTominay için Fulham'da yirmi beş milyon euroluk bir teklifte bulundu. Ve Manchester bunu peşin istiyor. Fulham şu anda Manchester United'la görüşmeler devam ediyor. Galatasaray istiyor mu McTominay'i? İstiyor ama Galatasaray şu anda yirmi beş milyon euroyu nakit verecek bir seviyede değil. Ha, görüşmeler devam ediyor. Futbolcu ben Fulham istemiyorum deyip Şampiyonlar Ligi'nde oynamak istiyorum derse işte o zaman işler farklı noktaya gelebilir ama şu anda Galatasaray ne McTominay ile ne de Rabiot'la herhangi bir anlaşması yok. Ama bakın an itibariyle söylüyorum. Şu anda bir Ağustos saat yirmi bir yirmi iki itibariyle şu anda ciddi anlamda Galatasaray'ın ne McTominay ile ne de Rabiot ile yüzde yüz bir anlaşması yok. Hani bunları söylüyorum, bana kızmayın. Ben size doğru bilgi aktarmak zorundayım. Doğru bilgi aktardığım için de lütfen ama lütfen bana kızmayın. Devam ediyorum. İlkay Gündoğan, bugün İlkay Gündoğan'la ilgili Galatasaray'ın anlaşacağına dair bir haber çıktı. Yine söylüyorum, yine söylüyorum. Galatasaray'ın an itibariyle bir Ağustos itibariyle İlkay Gündoğan'la veya Barcelona Barcelona'yla herhangi bir anlaşması yok. yüzde yetmiş, yüzde seksene bile çıkmış bir anlaşma yok. Şu anda yüzde elli iki elli üçlerde bir anlaşma söz konusu, görüşme söz konusu. Hani yüzde elli çok büyük bir oran değil. Niye? Çünkü hani diğer kulüpler de istiyor. Ee, Barcelona istediği bir bonservis bedeli var. Suudi Arabistan'da ciddi teklifler var. Futbolcu iyi bir maaş istiyor. Galatasaray ne kadar ikna edebilir, ne kadar sponsor bulabilir? Bunu önümüzdeki günlerde öğreneceğiz. Ama şu an itibariyle lütfen kimse taraftarları beklentiye sokmasın. Şu an itibariyle Galatasaray İlkay Gündoğan'la e, herhangi bir anlaşmaya varmadı. Yine listeme baktığım zaman Rios, e, Palmeiras oynayan Kolombiyalı futbolcu Rios'la Galatasaray herhangi bir anlaşma söz konusu değil. O e, defter sanki böyle yavaş yavaş kapanacakmış gibi duruyor. Palmeiras'ın tavrından dolayı futbolcuyla prensip anlaşması zaten yapılmıştı ama Palmeiras'ın tavrından dolayı böyle bir durum söz konusu. Yusuf Yazıcı Galatasaray hayırlı olsun diye haberler çıktı dün itibariyle biliyorsunuz. Hatta ben sizlere yayında bunu e, doğrulatıp döneceğim demiştim. Yani şu an itibariyle Yusuf Yazıcı Galatasaray hayırlı olsun demek doğru olmaz. Neden? Anlaşma çok ama çok yakın. Ama futbolcuya gelen e, Suudi Arabistan'dan ve bazı Avrupa kulüplerine gelen teklifler futbolcunun şu anda kafasını karıştırıyor. Gelmeye sıcak bakıyor aslında Galatasaray'a ama hani Suudi Arabistan'dan gelen astronomik rakam, e, Avrupa'dan gelen ciddi tekliflerden dolayı Yusuf Yazıcı şu anda hani bir e, muamma da hani nereye gitsem diye e, Galatasaray'ı da istiyor ama Galatasaray ilk on biri anlamında istemiyor. Ha, benim şahsi fikrim gelsin mi? Gelsin abi. Yedek kulübesini güçlendirir. Yeri geldiğimiz Ziraat Türkiye Kupası var. Bunun deplasman maçları var. Mertens'in yorulduğu maçlar var. Tabii ki Galatasaray'ın klas bir on numara alması lazım ama yeri geldi mi kanat, yeri geldi mi on numara oynatırsın. Hani düşük bir maaşla eğer olabiliyorsa Yusuf Yazıcı'ya ben hayır demem. Sizlerin hayır diyeceğini düşünmüyorum. Ama dediğim gibi fiyat performans anlamında uygun bir maliyete gelecekse, böyle iki buçuk üç milyon euroya gelecekse yok arkadaş. Hiç gelmesin daha iyi. E, Yusuf Yazıcı konusunda görüşmeler devam ediyor. Sıcak e, görüşmeler var. Futbolcunun gelmesi e, çok zor bir problem değil. Dediğim gibi orada futbolcunun e, kararı önemli. Galatasaray'da kendi şartlarını kabul etmesi durumunda böyle bir e, transfere imza atacak. Yine listeme baktığım zaman Sander Berge'yi konuşmak istiyorum. Size yaklaşık on gün önce e, Burnley forması iken Sander Berge konusunda Galatasaray'ın bir ilgi duyduğunu, bir ön fiyat aldığını söylemiştim. E tabi McTominay, Rios, işte e, Rabiot gibi ciddi anlamda isimler vardı. Fofana gibi bu isimler olmayınca Galatasaray listenin diğer adaylarına yöneldi. E, Serge, e, Sander Berge için de on gün önce aslında Galatasaray çok ilgi duymuyordu. Sadece bir teklif, bir fiyat öğrenmişti. Bugün itibariyle Galatasaray Burnley ile resmi bir temas kurdu. E, Sander Berge için de Okan Hoca e, olumlu rapor verdi. Şimdi gelelim Gabriel Sara'ya arkadaşlar. Gabriel Sara için Galatasaray ciddi anlamda istiyor. Futbolcunun burada tavrı birazcık olumsuz. E, olumsuz dememin nedeni şu. E, Gabriel Sara Premier Lig'de kalmak istiyor. Hani ben e, ben gelmesini çok isterim. İyi bir futbolcu. Okan Hoca çok istiyor. Galatasaray çok istiyor ama e, Gabriel Sara için e, söyleyeceğimiz olumsuz şey şu. Futbolcunun e, Premier Lig'de kalma isteği var. Bu Premier Lig'de kalma isteği birazcık e, canımızı e, sıkacak gibi duruyor. Hani Galatasaray'ın ben e, bu konuşulan isimler dışında sürpriz bir transfer yapacağını düşünüyorum. Hani e, bu konular çok konuşuluyor. Bu isimler çok konuşuluyor. Ben Galatasaray'ın böyle e, gündeme gelecek bir futbolcu iki günde bitirecekmiş gibi duruyor. Hani bu ismi hiç duymamış da olabilirsiniz. Şimdi mesela e, bir kırk sekiz saatte çıkan bir isim var. Jens e, Cajuste, Napoli'nin orta sahasıyla ilgili e, yaklaşık dünden beri bu haber konuşuluyor. Dünden beri teyit ettirmeye çalışıyorum bu haberi ve e, bugün e, artık bu konuda e, net bir bilgi sizlere aktarabilirim. Şimdi futbolcunun Türkiye'ye gelmeye sıcak baktığını söyleyebilirim. Evet, Premier Lig'den teklif aldığı için kafası birazcık karışık diyebiliriz ama Galatasaray'a Şampiyonlar Ligi'ne gelmeyi istiyor. Ama orada herhangi bir anlaşma yok. Napoli birazcık e, bonservis talep ediyor. Görüşmeler devam ediyor ama Galatasaray'ın bir numaralı adayı değil diyebiliyorum. Bundan dolayı Galatasaray birazcık bu transferde ağırdan alıyor. E, dediğim gibi sanki böyle bir sürpriz bir transfer olacakmış gibime geliyor. Sevgili arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Lütfen abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız. Profile gidip son attığım forma çekiliş videosuna lütfen katılmayı unutmayınız. Pazar günü kazananları açıklayacağız. Süper Kupa maçına özel ve yeni ligin başlamasına özel dört kişiye yeni sezon formasını hediye ediyoruz. Lütfen arkadaşlar, dediğim gibi profile gidip e, o videoyu izlemeyi ve forma çekilişine katılmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki Galatasaraylıyız. Biraz arkada ses var, farkındayım. E, cıvıl cıvıl sesler var. E, su sesi var. Biraz da kalabalık bu taraflar. Bungalovlar biraz kalabalık e, bu tarihte. Bundan dolayı arka ses sizi rahatsız ettiyse şimdiden özür dilerim. Hoşça kalın, dostça kalın.
Golvar sundu.